Ayakkabı kutularıyla sizlere gelen paralar, günlerce sıfırlayamadığınız evlerdeki paralar, rezidansların 20 küsürüncü katlarında çıkan para sayma makinelerine hiçbir soruşturma, hiçbir kovuşturma yapılmadı. Bunları unuttuk mu sanıyorsunuz? Türkiye'de 1400 belediye varken yatıp kalkıp İstanbul'un CHP'li belediyelerine operasyon yapmanızı bırakın bize, vatandaşa anlatamıyorsunuz.
Peki.
17-25 aralığındaki o yalan ve iddiaların hepsiyle ilgili soruşturmalar yapıldı ve bunların yalan, asılsız ve doğru olmadığına dair hepsi kanıtlar ortaya konuldu.
Sonra soruşturmalar tamamlanmışmış. Ya kısık sesle oğlum evdekileri sıfırla derken neyi kastediyordu? Neyi kastediyordu bana bir anlatsanıza. Hakimler FETÖ'cüydü, polisler FETÖ'cüydü. Hepsini kabul edelim. Ya o paraların sonradan size ait olduğunuzu beyan ederek o paraları geri almadınız mı ya? Yani bu kadar gerçekler çarpıtılabilir mi? Dolayısıyla iktidarınız siyasetin finansmanının ve yolsuzluğun iktidarıdır, tarihidir. Bütün bunları er geç bağımsız yargı önünde hesap vereceksiniz. Rakiplerinizi içeri attırarak da siyaset yapamayacağınızı yine size göstereceğiz.